Duymak, görmek gibi değildir. Öyle değil mi hocam?
Doğru ama görmenin yükü var. Çünkü görmek nimettir. Nimetin yükü var. Onun için kaldıramayacağı verilmez. Nimet külfete dönmesin diye. Allah yolunda gözü kara olan insanlar var. Onlara verilir ancak. Diğerleri normal seyrinde devam etmeli. Şeyhimin hakikatini görmek isterim diyen yanmaya hazır olmalı. Resul-i Ekrem'in hakikatini görmek isteyen her zerresinde yangına hazır olmalı. Ben yangın istemem diyen öteden devam etsin. Bir kul var yangınsız yapamaz, bir kul var yangın ile yapamaz. Onun için boyundan büyük işlere kalkışmasın insan. Mana aleminde önüne açılan kapıdan girsin, her kapıyı çalmaya iştahlanmasın.
Nasipse yük olmaz hocam. Aşk olsun yeter ki.
Güzel laflar bunlar ama bilmeden söylenince olmaz. Candan geçmeden olmaz.
Aşk biter mi hocam?
Aşk bitiyorsa eğer hiç olmamıştır zaten. Silmeyi kolay yapan sevmeyi bilmiyor demektir.